Emülgatör kullanmıyoruz. Tamamen anne sütüne en yakın değerlerde ürün üretiyoruz.
İhracat var mı?
İhracat yurt dışına var.
Kaç ülkeye ihracatınız var şu anda?
Şu anlık Afganistan var, İran var.
Hı hı.
Rusya ile görüşüyoruz ve daha çok birçok ülkeden de numuneler isteniliyor.
Peki karadut özü gördüm. Biraz ondan bahsedebilir miyiz karadut özü?
Evet. O da yine aynı şekilde konsantre olarak ürettirdiğimiz bir ürün. Ağız tadına göre 4'e 1, 5'e 1, 6'ya 1 tarzında insanların konsantre olarak kıvamında içecek olarak tüketebilecekleri. Aynı zamanda karadutun tabii farklı faydaları da var insan sağlığına.
Neler var mesela faydaları var?
Karadut daha çok bu aftla ilgili biliniyor. Ağızda çıkan lekeler ve bağışıklığa da iyi geliyor. Zaman zaman farklı kampanyalar da yapıyoruz müşterilerimize.
Bunu 5'e mi bölüyoruz? Yani 5'e 1.
5'e 1, 6'ya 1, biraz da tabii damak tadına göre konsantre olarak kullanılıyor.
Hı hı.
Bunu işte konsantre kıvamında sürahiye veya büyük şişelere tüketip içine buzla, sodayla tüketilebiliyor. Hatta işte kış aylarında biz böyle Adana'nın meşhur bici bicisi vardır biliyorsunuz.
Evet.
Onunla bile tükettirip farklı böyle lezzetler haline getiriyoruz.
Yani asitli içeceklerin yerini alması lazım bence.
Mutlaka.
Değil mi?
Evet, evet. İşte şu anda çünkü doğal limonatalar, doğal içecekler insanlar tarafından çok rağbet görüyor.